Öncelikle hasta kronik böbrek yetmezliği olduğu tanısını koymak, doğru koymak gerekiyor. Bu tanıyı aldıktan sonra hastanın süzme fonksiyonuna göre değerlendirilmesi gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi, diğer hastalıklarda olduğu gibi de sadece hastalığı biz hastalık varmış gibi davranmıyoruz. Her hasta için o hastalığın hangi aşamada olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Süzme fonksiyonunun hangi derecede bozulduğu bizim için önemli bir kılavuz oluyor. Ve hastalığın derecesine göre de hastalığın tedavisini bireyselleştirip o kişinin yandaş hastalıkları neyse, şeker hastalığından ötürü mü böbrekleri bozulmuş, hipertansiyondan ötürü mü bozulmuş, glomerülonefrite bağlı bir bozukluk mu var ya da otoimmün bir hastalığın ikincil nedeni olarak mı böbrekleri bozulmuş? Bütün bunlara bakarak hastalığın tedavisini hastaya göre bireyselleştiriyoruz. Yani kronik böbrek yetmezliği tanısı almış her hasta aynı şekilde tedavi edilmiyor. Burada en önemli şey hastalığın evresi, hastalığın nedeni ve bu nedene en uygun şekilde tedavi edilmesi.